Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Yepyeni bir bölümle sizlerle birlikte. Bir önceki bölüm bayağı bir agresiftim, olmadı bilmem ne, bayağı bir kesip kesip sizlere sundum. Olacak. Kaldığım yerden devam ediyorum. Tabii ki ipucu aldım. Karşındaki ayna duruyor. Burada hiçbir şey yok, evet. Ama aynayı kırma fikri tabii ki gelmedi. Aynayı kıracağım. Ondan sonra devam edeceğim. Abone değilsen, abone olursan tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. Evet. Bu muazzam keyifli oyuna devam ediyoruz. Evet, bu kısmı hiç aklıma gelmedi. Çünkü eleman çıkınca raftan bunlar düştü. Allah Allah, bakıyorum ediyorum. Bir önceki tabii ki yayında demişim, kayıtta, videoda, bölümde böyle bir mevzu aklımıza geldi. Ama ben bunu baktım. Yapacak bir şey yok, baktım. Kopya çektim. Haydi bakalım. Evet. Evet, yukarıdayım. Zaten oyunun da sonuna geldik sayılır. Sonuna geldik sayılır. Et dövüyor. Aşağı inmem lazım benim. Değil mi? Aynen. Hadi bakalım. Ya da yukarı. Şurada hemen bir save alayım. Şuradan çıkalım. Hadi ama. Yok. Allah. Bu ne lan? Yürü lan, bu ne lan oğlum, bu ne? Allah, oradan kaptılar beni. Ne lan bu? Yam yam style. Allah Allah. Heyecanlandım. Haydi bakalım. Evet, buraya geri dönmeyeceğimi anladım. Burada bir şeyler var. Hızlı bir şekilde bir yerlere sarmam lazım.
Abi bu ona tırmanamıyor musun sen? Tamam, okey. Deneme yanılma şeklinde hızlı bir şekilde deniyoruz. Deniyorum, deniyorum. İyi. Kafadaki egzama da düzeliyor. Saç derisi, egzama. Her şeyin başı stres. Haydi bakalım. Abi bu ne ya? Oo. Yam yam style. Abi aha. Abi bu ne? Yandım ben. Oha. Oha. E buradan ben nereye kaçacağım göremedim ki. Abi harbiden zıplama tuşuna basmıştım ya. Let's go. Şuraya bak nasıl geliyor ya. Hadi bakalım, yarışma bizde. Hadi. Oh be. Ne oldu lan? Aç. Hadi bakalım, karnını başka zaman doyur. Çok kötü oldum ya. Heyecan. Yine açız. Her zamanki gibi. Acıktım. Gidişat iyi değil. Karnım gurulduyor. Hadi. Little Nightmares 2 de var. O zaman yani müsait olduğumuz zaman diyeyim. Bir zaman. O zaman değil de bir zaman onu da oynarız. Aha. Bana mı getirdin onu? Teşekkür ederim.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Bana uzatılanı niye yemedim ben? Yo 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 yo. Bu işte başka bir şey var. Harbiden he. Bana yardımcı olanı yedim. Şuradan çıkalım. Bir dakika, bu kim? Allah Allah, kim o? Ha şu vazo. Okey şey, tamam, şunu kutuyu atmam lazım oraya. Okey. Hadi. Buradan bir çıkış var mı? Yok. Bir daha al. Şuradan atalım. Hadi bakalım. Sonunu çok merak ediyorum. Aha, kupa geldi. Hungry. Açız abicim. Doyuramadılar bizi. Haydi bakalım. Ne oluyor lan? Ha, daha yeni o kadın figürü vardı ya. Figürü değil de kadın yani. Onun yerindeyiz. Hı hı. Kapı kilitli. Tamam. Anahtar lazım. Burası çok güzel ama. Ya zaten oyunun tasarımı başlı başına efsane bir şey. Kim var lan orada? Manken mi o? Şöyle. Ha, mankenmiş. Ha, sese bak.
Aha. Saçlarıyla uğraşıyor. Muazzam. Ses bayağı iyi. Kim bu ya? Onun odasındayım. Neden buraya gelmedi? Allah Allah, buraya gelmedi. Neyse. Buraya gelmedi. Aa, anahtar. Şimdi orada anahtar da. Ben bunları hiç alıp kırmadım bu arada. Şuraya bak, kırınca yani ekstra bir şey oluyormuş. Ben hiç kırmadım şimdiye kadar. Oyunu bitirdim. Oyunu çözdüm. Evet. Hızlı. Tamam, bu anahtar burayı görecek, işi görecek de. Biz ne yapacağız bu işi? Allah, o ne lan? Ne oluyor oğlum? Aha, geldi. Vallahi peşimden koşuyor. Dur ablam dur. Dur gözünü seveyim dur. Dur ablacığım dur. Ne oluyor lan? Karakter koşamadı. Koş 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 koş.
Koşamıyor bile. Ben nereye koşuyorum şu an? Ha, şurayı açacağım. Dur lan. Bir dakika. Aa, orada. Yapma ya. Aynaya bakıyor ya. Oradan onu bir mevzu var ya. Kadın zaten aynaya bakıyordu. Orada da bu var. Şunu alacağız. Ayna nerede kaldı? Ha, burada. Ana beni tırstım ya. Niye böyle oldum? Ha? Haydi bakalım. Şuraya bak. Evet. Çok geç kaldık ya. Hemen dönmemiz lazım böyle. Çok iyi. Aferin. Tamam. Hadi hadi. Kalk. Nereden çıkacağı belli değil. Çok iyi. Hadi hadi. Hadi kızım benim. Hadi hadi. Hadi be. Hadi hadi. Lan nereden geleceği de belli değil ha. Alsana şunu.
Abi bu kaçıncı be, hadi ya. Sonu yok mu lan bunun? Hadi. Yes. Ne oldu? Aha. Bu arada bizim yine bağırsaklarımız, midemiz yerinde değil. <clears throat> Yoksa abladan bir ısırık mı alacağız biz? Evet. Wow. Nasıl bir şey ya? Sonunu nasıl bağlayacak? Wow. Kusura bakmayın, bir ısırık alacağım. Hungry. Hungry. Açım. Evet. Sanırım bitti. Evet. Tamam. Evet, bitti. Ama bayağı iyi oldu. Ha. İşte bu. Çok iyi. Vay. Gel gel ye. Gel. Vay. Muhteşem final. Yani iyi ki <clears throat> oynadım dediğim oyunların arasında. Zaten bu tarz oyunları çok seviyorum ya. Vay.
Vay be. The ladies. A storm is coming. Fırtına yaklaşıyor. Evet. Oyunun sonu. Hızlıca geçelim. Evet dostlar, seriye destek olan olmayan herkese teşekkür ederim. Elimden geldiğince oynamaya çalıştım. İkinci oyunu da var. Zamanı geldiğinde, gelince, müsait olduğumda ikinci oyununu da oynarım. Gerçekten muazzam, keyifli. Bu o kadar da kurgusu çok güzel, atmosferi çok güzel. Tam böyle gecenin karanlığında, tam böyle kulaklığı takmışsın. Muazzam bir oyun. Yani ben bayağı beğendim. Bir de şey, Brable mi? Brable diye bir oyun vardı. Game Pass'e gelmişti. Bu İskandinav öğelerini içeren. Onun da serisini yapmıştım. Video serisi. Onun finali de çok çok iyiydi. O tarz oyunları, yani bu tarz ve de o tarz oyunları çok seviyorum. Evet. Sonuna kadar izleyin.
Little Nightmares. Güzel oyun. Kesinlikle oynayın dostlarım. Ben kütüphaneye alalı baya baya oldu. Sonunda. Sonunda oynadım. Bir dakika. En son evet. Teşekkürler oynadığın için diyor. En son evet buraya çıkmıştık. Evet burası. Vay. Vay be. Evet. Oyunlarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Diyarlar arası yolculuk tam gaz devam ediyor. Görüşürüz. Haydi bakalım.